Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir tarifle geldim. Videomuzu izlerken göreceksiniz nasıl olduğunu. Meyveleri hazırlıyorum yavaştan. Meyveleri hazırladıktan sonra tenceremize bir kaşık agar agar tozu koyduk. Bir yarım çay bardağı su koyacağız. Yani ben size tam ölçükleri söylüyorum. Ben biraz fazla ekledim. Sıkıntı yaşayabilirsiniz ve size net tarif vermeye çalışacağım. Bunları ilk önce kaynatacağız. Bunu kaynattıktan sonra, iyice ısındıktan sonra sütümüzü ilave edeceğiz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Olgunlaşana kadar. Yoğunlaşacak o. Ve sütümüzü döktük. bir litre süt döktük biz. İçine de bir su bardağı şeker. İyice karıştıracağız. Dibine tutmayacak şekilde. Arkadaşlar bir de mısır nişastası varsa evde iki yemek kaşığı ondan atarsanız, bir kasede eritip sonra bunun içine dökerseniz daha makbul olur. Çünkü ben e, sonradan ilave ettim. Olmadı çünkü. Sonradan ilave ettiğim için görüldüğü gibi böyle oldu yani. İlk baştaki videonun başındaki video.
Yani sizlere net bir tarif vereyim. Siz de sıkıntı yaşamayın. iki yemek kaşığı mısır nişastası eklerseniz kıvama gelecek. Kıvama geldikten sonra isterseniz böyle bir küvetin içine ya da borcamınız varsa dibine meyve dizebilirsiniz. Bu kadar dizdikten sonra kalan meyveleri de içine döküp iki tur karıştırıp sonra bunun içine dökebilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Fazla da karıştırmanıza gerek yok. Benim tencere hala ocakta. Karıştırıyoruz onu sürekli. Meyveleri diziyorum ben böyle şekilde. Siz de istediğiniz gibi istediğiniz meyveyi dizebilirsiniz. Arkadaşlar sizden ricam lütfen abone değilseniz kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Evet. Ben sütü indirdim, kaynadı. Arkadaşlar tam kaynayacak. Kıvam aldıktan sonra bir dakika kaynatın. Hemen ocaktan alın, içine meyveyi dökün. Ve sonra istediğiniz kaba boşaltabilirsiniz. Yiyenlere ve yapanlara afiyet olsun. Bu şekilde kepçe yardımıyla yavaş yavaş dökeceğim. Ben burada nişasta dökmemiştim arkadaşlar. Bir yarım saat bekledikten sonra baktım donmadı. İstediğim gibi olmadığı için tekrar tencereye aldım. iki yemek kaşığı nişasta döktüm, kaynattım. Krema kıvamına geldi. Bir daha küvete döktüm ve sonucu videomuzun sonunda göreceksiniz nasıl olduğunu. Sizlere doğru tarifi vermeye çalışıyorum. Olmayan bir şey size oldu diyemem. Ve tarifimin net bilgi olmasını istiyorum her zaman.
Bunu da dolaba kaldırıyoruz. Görüldüğü gibi küvete döktük. Kaldırdık dolaba ve geri çıkarttık. Bir iki yüz saat bekledikten sonra bu şekilde parmaklarınızla kenarlarını açarsanız yapışmış olabilir. Yani pek fazla yapışmıyor. Yine de ne olur ne olmaz. Dibi sadece yapışmış. Yani tabii ki de e, demir olduğu için soğuktan normal yapışması çok az. Elinizle hemen açabilirsiniz onu. Bu şekilde çıktı işte arkadaşlar. Sonucu bu şekilde. iki kaşık nişasta ekledikten sonra rengi biraz sarı oldu. Ve tarifimiz bu şekilde kalıp şeklinde çıktı. Yiyenlere afiyet olsun. İzleyenlere teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.